Merhaba arkadaşlar. Ee, hakem arkadaşlarım, şimdi e, bu videomda eşlendirme menüsünü anlatacağım. Ee, spor turnuvamızı kurduk. İlk videomuzda download ettik, kurduk. İkinci videomuzda turnuvamızı hazırladık. Üçüncüde giriş menüsüne sporcularımızı girdik. Şimdi eşlendirme menüsüne geldi sıra. Eşlendirme menüsü üçüncü sırada. Bakın e, sporcuları girdiğimiz için aktif olmayan sporcular da ne yaptı? Aktif olmaya, aktif olmayan alt menülerde aktif oldu arkadaşlar. Bir tek yeni sporcu gir aktif değil. Diğerlerinin hepsi aktif. Ee, burada aşağıda zaten sporcu sayımızı ve turnuvamızın adını görüyoruz. Yukarıda deneme satranç dokuz yaş kategorisi görüyoruz. Bunlar ne yapılacak? Aynı zamanda e, listelerde görünecek. Şimdi girişten sporcuların bittiğine göre listelere gelip arkadaşlar e, kayıt kontrol için alfabetik bir liste alabiliriz. E, baş harfine göre alfabetik, soyada göre tabii bunları veriyor. Buradaki e, şeylerin hepsini de arkadaşlar e, sütunların hepsini de istediğimiz kadar ekleyip istediğimiz kadar çıkartabiliyoruz. Buraya yazdırma menüsüne gelip e, yeni liste tanımlayıp yeni liste tanımlayıp bakın burada hangi sütunları girip yazılıp hangi sütunların yazılmaması gerektiği konusunda e, karar verebiliyoruz. Tek yapmamız gereken e, buraya gelip gösterilmesi için gösterilmesi için Y harfine basmak. Yes'e gösterim N harfine basmak. Hayır olmasını istiyorsak. Yes, no. Bunu yaptığımız zaman o sütun kalkar ya da eklenir arkadaşlar. Tekrar ediyorum. Ee, bir menüde, listelerde <coughs> istediğim e, sütunu kaldırabilirim. İstediğim sütunu e, ekleyebilirim ya da kaldırabilirim. Bunun yolu şurada yazdırma menüsü, yeni liste tanımla, evet dersek bize burası açılıyor. Burada hangi sütunun olması gerektiğini istiyorsak arkadaşlar göster sütununa geliyoruz. Burada evet seçiliyse onu hayır yapmak istiyorsak N harfine basıyoruz. No. Eğer bunu evet gözünsün istiyorsak Y harfine basıyoruz. Yes. Tamam arkadaşlar, bunu değiştirmek bu kadar kolay bir şey. Ee, bunun Excel olarak çıktısını alabiliyoruz arkadaşlar. Hemen masa üstüne bu listeyi alabiliyoruz. Swiss Manager'da başarılı olmanın yollarından bir tanesi de Excel'de bir miktar bilgi sahibi olmak işinizi hızlandırır. Evet, şimdi giriş listeye kaldık. Kayıt kontrol yaptık. Listeler. Burada bir başlangıç sıralaması var arkadaşlar. Listeye asmadan önce bir şöyle e, yönergedeki başlangıç sıralamasına uygun olup olmadığını gözden geçirmenizde fayda var. Çünkü panoya astıktan sonra fark etmenin e, bir anlamı yok arkadaşlar. Sıkıntıya sokabilir sizleri. Listemizi de yazdır menüsünden arkadaşlar ne yapıyoruz? Yazdırıyoruz. Yazıcımız bağlıysa eğer oradan yazdırıyoruz. Tamam mı arkadaşlar?
Şimdi geldik eşlendirmeye. Eşlendirme menüsünde bakın en üstte eşlendirme yap var zaten. Eşlendirme yapa, yapma bastığımız zaman arkadaşlar, eğer kura çekimi olduysa arkadaşlar birinci sporcu için beyaz ya da siyah seçebiliriz. Eğer kura çekimi yapmadıysak rastgele deyip başla dediğimizde arkadaşlar hemen eşlendirme yapıldı diyor burada bakın. Tamama basıyoruz ve eşlendirmeyi ne yaptık? Az önce aktif olmayan yerden eşlendirmemizi ne yaptık? Görebiliyoruz. Yine her çıktıda arkadaşlar buradan istediğimiz kadar sütun ekleyip istediğimiz kadar sütun kaldırabiliriz. Burada da istediğimiz sütunları kaldırıp istediğimiz sütunları koyabiliyoruz. Eşlendirme yapmak bu kadar kolay arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Fakat şurada bir yeni sporcu gir var arkadaşlar. Dikkat edelim. Az önce aktif değildi. Bir de burada arkadaşlar e, sporcuları gir var. Şimdi biz bu yeni sporcu girle bunun arasında ne fark var? Onu bir konuşalım. Şimdi girişteki sporcuları gir. Turnuvada hiç olmayan bir sporcuyu turnuvaya dahil etmek için arkadaşlar biz e, turnuva bitinceye kadar sporcu alabiliriz, sporcu çıkartabiliriz. Fakat bizim e, yönergeler, mevzuatımız iki tur oynamayan sporcunun turnuvaya dahil edememesini gerektiriyor. O yüzden e, biz ikinci turdan sonra sporcu almıyoruz. İkinci tur eşlendirmesini ilan ettiysek e, sporcu almıyoruz artık biz Türkiye'de arkadaşlar. Ama hiç olmayan bir sporcuyu buradan giriyoruz. Buradaki sporcu, yeni sporcu girse arkadaşlar, eşlendirmede olmayan sporcuyu girmek için, eşlendirmeye sporcu girmek için. Arada öyle bir fark var. Yani diyelim ki turnuva başladı, bir sporcu geldi, biz onu alabiliriz. Nereden alacağız? Buradan alacağız. elli giriş diyelim. Y, Y gelsin arkadaşlar. Tamam mı? Bir de Z, Z gelsin. Bir de T, T gelsin arkadaşlar. üç sporcu daha geldi. Şimdi ne yaptık? Listemizde e, sporculara baktığımız zaman arkadaşlar T, Y ve Z var. Z var. Bunlar eşlendirilmedi. Eşlendirilmedi. E, eğer bunların herhangi bir U K D'si, E L O'su bir şeyi varsa arkadaşlar bunları da gireceğiz. Diyelim ki T T'nin bin dört yüz on üç yirmi üç U K D'si var. Ee, şimdi bunu bakın girdiğimizde başlangıç sıralamasına baktığımızda bakın en sonda görünüyor. Gördünüz mü arkadaşlar?
Ee, şayet böyle hatalara yol açmamak için yeni tur başlamadan önce yeni tur başlamadan önce yeni sporcu girdiysek ya da güncelleme yaptıysak arkadaşlar, birinci turu otomatik yapıyor ama sonrakileri bizim yapmamız lazım. Buradan başlangıç listesini sırala deyip sıralamamız lazım. Bakın şimdi ne oldu? Ee, pardon. Ne oldu arkadaşlar? Başlangıç listesi bakın düzeldi. T T en sondaydı. U K D sırasına göre yerine geldi. Unutmayın, tekrar ediyorum. Yeni bir sporcu girdiyseniz, güncelleme yaptıysanız mutlaka girişe gelip başlangıç listesini sırala deyip sıralamamız lazım. Ne zaman? Yeni bir tur başlamadan, yeni tur eşlendirmesini yapmadan önce arkadaşlar. Şimdi peki biz şimdi bu sporcuları aldık. Üç kişiyi aldık. Yeni başladı ya da başlamak üzereydi geldiler. Onları da birinci tura dahil etmek istiyoruz. Tabii üç kişi onlar. Bakın şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Manuel eşlendirmemiz gerekiyor artık. Nasıl manuel eşlendireceğiz? Eşlendirme, yeni sporcu gir diyeceğiz arkadaşlar. Bizim burada şuradaki sağ pencerede eşlendirilmiş masalar görünüyor. Şuradaki üç tane sporcu eşlendirilmemiş görünüyor. Şimdi buradan eşlendireceğiz. Bir de şurayı göstereyim arkadaşlar. Bakın elle eşlendirme dersem bakın burada tamamen ikinci tur için boş eşlendirme çıktı bu arkadaşlar. Şu an bir olduğu için onu kapatıyoruz. Elle eşlendirme değil de ne yapacakmışız? Yeni sporcu gir diyeceğiz. Olmayan sporcular bizim burada T ile Y'yi atıyorum eşlendirdik. Bize burada bir öneri verdi. <clears throat> Özür dilerim. T beyaz, Y siyah. İkinci alternatif öneri Y beyaz, T siyah. Şimdi biz burada hangisini istersek arkadaşlar ona göre karar veriyoruz. Bakın eşlendirdik. Bu iki sporcu eşlendirmeye dahil oldu. Şimdi burada bir sporcu kaldı. Bu sporcuyu e, istersek tur atlatabiliriz. İstersek bekleriz. Birisi daha geldi mi onunla eşlendiririz. Mesela bunu tur atlatmak istiyorsak arkadaşlar seçtikten sonra bakın tur atlat diyoruz. Burada eşleşmeyi geri al var. Rengi değiştir var. Tur atlat var. Bu eşleşmeyi geri al. Herhangi bir masaya bastığımda basarsam eş, o masanın eşlendirmesini geri alır. Renge değiştir dersem ikisinin yerini değiştirir. Şimdi biz bu sporcuyu seçtik. Bu sporcunu tur atlat diyeceğiz arkadaşlar. Bize soracak tur atlasın mı? Evet diyeceğiz. Ha, tur atlattıktan sonra yine bir sporcu gelirse fark etmez. Diyelim ki gelsin bir sporcu, kapattık. Şimdi eşlendirmeye bakalım. Evet bakın ee, bu şekilde oldu. Peki şuradaki yıldız işaretlerinin ne anlama geldiğini de izah edeyim arkadaşlar. Şimdi satranç eşlendirmelerinde şuradaki yıldızlar e, bilgisayar tarafan, tarafından konulan fakat çıktılarda görünmeyen bir işaret arkadaşlar. Bu yıldız işareti. Bu yıldız işareti ne işe yarıyor? <clears throat> E, diyor ki Bilgisi Swiss Manager programı, bu eşlendirmeyi ben yapmadım. Siz elle yaptınız. Elle yapılan eşlendirmelerin başında burada yıldız işareti olur ama bu çıktılarda görünmez ama ekranda görülür. O yüzden e, böyle manuel, e, eş, manuel eşlendirme yapılmışsa mutlaka fark etmek mümkün arkadaşlar. Şurada da bir yıldız var arkadaşlar. Şu yıldız işareti neyi gösteriyor biliyor musunuz? Tunix'in üzerinde bu kaydedilmediğini gösteriyor son halinin. Mesela bakın kaydet dersek bakın Tunix işareti kalktı. En çok yapılan hatalardan bir tanesi üst üste aynı turnuva açılabiliyor pencere olarak. İşte buradaki işaretten anlayabilirsiniz arkadaşlar. Diyelim ki bir kişi daha geldi. Onu da girdik. Bu da kim olsun? S S olsun bu da. Tamam dedik. Şimdi S S'yi de aldık arkadaşlar. Başlangıç listesinde bakın S S de var. Şimdi eşlendirmeye gelelim. Bu tur atlayan kişiyle e, oynatalım bunu arkadaşlar. Yeni sporcu gire geldik. Bakın ikisi de burada görünüyor. Aslında burada tur atlamış görünmesine rağmen bir şey yapmamıza gerek yok. Bize soracak zaten. Bunu geri alsam da olur. Şuraya basıp geri alsam da olur ama. Diyelim S ile Z'yi eşlendirdim. Bakın bize soruyor. Sporcu daha önceden eşlendirilsin mi diyor. Şey, tur atlamış ama hala eşlendir. Evet dediğimiz zaman bakın arkadaşlar ne yaptı? Onları da eşlendirmeye aldı arkadaşlar. Buradan rengi seçtiğimizde ne yaptı? Eşlendirmeye dahil etti. Kapattığımızda bakın eşlendirmeyi gördüğümüzde burada onlar da eşlendirilmiş oldular. Yazdır dersek çıktı alırız. Ee, Excel olarak kaydet dersek arkadaşlar, Excel olarak sakla ya da Excel dosyası olarak sakla ve göster dersek hem bunu saklayacak arkadaşlar hem de bize bize ne yapacak? Bunu Excel olarak açacak arkadaşlar ve biz onun üzerinde istediğimiz değişiklikleri yapabileceğiz arkadaşlar. Ee, biraz detaylı oldu ama e, faydalı oldu diye düşünüyorum. Teşekkür.